Söylemek istediğim şey eve gitmenizi engellemek için değil. Dileğim istediğiniz yere gitmeniz. Ama bilmenizi istediğim sizin bana nasıl davrandığınız ve karşılığında benim size nasıl davrandığım. Babam Filip ile başlayacağım. Sizi bulduğunda postlar giyen, dağ yamaçlarında koyun otlatan ve kendini komşularından zar zor koruyan köylülerdiniz. Onun yönetiminde adalet ve gelenekleriniz ile şehirlerde yaşamaya başladınız ve sizi kölelikten arazinizi bir zamanlar yağmalayan barbarların efendisine çevirdi. Trakya'nın çoğunu fethetti. Ticaret ve zenginlik dolu en iyi limanları alarak madenciliği geliştirdi. Teselyalılar sizi korkuturlardı. Şimdi onları biz yönetiyoruz. Atinalılar ve Tebailler her zaman Makedonya'ya saldırı şansı ararlardı. Küçük bir rol oynadığım savaştan sonra artık Makedonya'dan haraç almıyorlar. Bunun yerine bizim korumamız altındalar. Babam Mora'ya gitti ve emirlerini sıraladı. Ardından Perslilere karşı yapılacak olan seferde tüm Yunanistan'ın yüce komutanı ilan edildi. Bu onur sadece ona değil, tüm Makedonya'yaydı. Bu babam Filip'in sizin için yaptıklarıydı. Kendisi için yeterince büyük ama benim size verdiklerime karşı küçük. Perslilerin yönettiği Çanakkale Boğazı'nı geçtim. Büyük Kral Darius'un satraplarını yendim ve sizi kuşatarak aldığımız İonia, Aeolis, Frigia'nın, Lidya ve Miletus'un yöneticisi yaptım. Geri kalan topraklar istekleriyle teslim oldu ve zenginlikleri sizin oldu. Savaşmadan kazandığım Mısır ve Sire'nin tüm hazineleri şimdi sizin. Suriye, Filistin, Mezopotamya, Babil hepsi sizin. Lidya'nın zenginlikleri, Pers diyarının hazineleri, Hindistan'ın mücevherleri, artık satrapsınız, generalsiniz ve komutansınız. Taç ve mor pelerin dışında kendim için ne aldım? Hiçbir şey. Hiç kimse hepinize olan güvenim dışında bir hazinem olduğunu söyleyemez. Ve yine de o güvenlerle ne yapardım? Ne yediyseniz onu yedim. Sizden daha fazla dinlenmedim. Çoğu vakit siz rahat uyuyabilin diye nöbet tuttum. Aranızdan kim benim onun için çalıştığımdan daha çok benim için çalıştığına inanıyor? Hadi yara iziniz varsa çıkarın ve gösterin bana. Ben de size benimkileri göstereyim. Vücudumun yara almayan bir parçası bile kalmadı. Vücudum aklınıza gelebilecek her türlü silahın izleriyle kaplı.
Kılıçlar, oklar, taşlar, sopalar, hepsi hayatınız, şanınız ve servetiniz uğruna. Ve hala buradayım. Toprağın, denizin, derelerin, dağların ve ovaların fatihi olarak size liderlik ediyorum. Düğünlerimizi birlikte kutladık. Birçoğunuzun çocukları benim kuzenim olacak. Her ne kadar size ödeme yapsam ve ele geçirdiğimiz her şehri yağmalasanız da nereden ne şekilde aldığınızı hiç önemsemeden borçlarınızı ödedim. Birçoğunuz benim verdiğim altın taçlar, cesaret ve onur madalyalarını takıyorsunuz. Öldürülen, şanlı sona ulaşan herkesi onuruyla defnettik. Çoğunun bronz heykeli şu anda Makedonya'da, aileleri onurlandırılıyor ve vergi muaf tutuluyor. Benim komutam altındaki hiç kimse düşmandan kaçarken öldürülmedi. Ve şimdi yaralanan ya da sakatlanan ya da yaşlı olanları eve kahraman olarak karşılanmak üzere göndermek istiyorum. Ama madem hepiniz gitmek istiyorsunuz, gidin o zaman. Evlerinize gidin ve onlara kralınız İskender'in Pers diyarını, Medes, Bakteriya ve İskitleri fethettiğini, Partlıları, Korasmiyalıları, Hirkanyalıları ve Hazar Denizi'ne kadar olan toprakları yönettiğini, Hindukuş dağlarını aştığını, Ceyhun ve Tanais nehirlerini ve ilk olarak Dionysus geçtiği İndus nehrinin bile ilerisine gittiğini söyleyin. Hifasis'i de geçerdim. Eğer İndus'un ağzından büyük denize yelken açan, İran körfezine yelken açmışken Karmenya'yı alan, başında komutan olmadan Gedrosya çölünü geçmiş olan sizler korku içinde olmasaydınız. Evlerinize vardığınızda, Susa'ya döndüğünüzde onu fethettiğiniz yabancıların korumasına bırakıp evlerinize döndüğünüzü anlatın. Belki bu havadisleriniz erkeklerin gözünde şanlı ve tanrıların gözünde değerli kabul edilir. Gidin.